Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün çok heyecanlı olduğum bir videodayız. Ee, çünkü bugün arkadaşlar Ankara'ya gidiyoruz. Yani iki gün cumartesi pazar, cumartesi Ankara'da, pazarda Kapadokya'da geçireceğiz. Ee, ufak bir vlogum olacak sizlere bu iki günde. Ankara vlogla Kapadokya vlogu arkadaşlar toplu bir şekilde yapacağım ama yolculuk vlogu normal vlog halinde yapacağım. Yani toplamda iki video olacak. Birisi yolculuk vlog, diğeri de toplu vlog olacak. Ee, toplu vlogda size Ankara'yı işte çekebildiğim kadar çekeceğim. Kapadokya'yı çekebildiğim kadar çekeceğim. Yolculuk vlogda da zaten bildiğiniz üzere yolculuğu çekeceğim. Çok heyecanlıyız. Saat şu an ee, saat tam dokuz otuz iki demiş. on dokuz otuz iki yani yedi buçuk. Biz bir tahminen yarım saate en fazla kırk dakikaya çıkarız. <laughs> Çok heyecanlıyız. Birazdan tekrar çıkarken görüşürüz.
Arkadaşlar kanalımıza ve video beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi başlayalım.
Gidiyorum.
Arkadaşlar artık biz arabaya bindik. Kardeşlerim de burada. Bakın.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar.
Ee, çok heyecanlıyız. Bir on dakikaya en fazla on beş dakikaya çıkacağız. Çok heyecanlıyız. Neden heyecanlıyız? Kuzenlerimizle gidiyoruz. İlk defa Ankara'ya kuzenlerimizle gidiyoruz.
Ya.
O yüzden heyecanlıyız.
Ben de yapıyorum.
Şimdi yola çıkacağız bir on dakikaya. Yolda görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi yola çıktık. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa gece yolculuğu yapıyoruz. Uzun yolculuklar arasında. Ee, size olabildiğince çekmeye çalışacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada kardeşim de video çekiyor. Hatta kardeşim, küçük kız kardeşim bile video çekmek istiyor. <laughs> Ee, Rüzgar da çekiyor arkadaşlar. Onun da kanalı, Rüzgar kanalı ismi ne lan senin? Rüzgar Elma.
Ben...
<laughs> Rüzgar Elma.
Abi benim de kanalım şöyle.
Ee,
Arkadaşlar benim de kanalım Aysel Elma.
onların da kanalını arkadaşlar zaten ben Rüzgar'ın kanalını açıklamaya bırakırım. Oradan gidip videoyu izleyebilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. O da zaten benim kanalımı kendi videosunda açıklamaya bırakacak. Her şey güzel gidiyor şu an. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi mola verdik. Lavaboya girdim. Şu an neredeyiz bilmiyorum ama Demireller diye bir tesisteyiz. Hava bayağı soğuk. Ciddi anlamda soğuk. Ama şu an her şey iyi gidiyor. Umarım daha da iyi olur. Şimdilik görüşmek üzere. Ee, birazdan Monster almak istiyorum. Şimdi yemek yiyeceğiz. Tekrar zaten birazdan yol çekerim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar Monster arıyorum. Şu an Monster istiyorum ama büyük ihtimalle Monster yok burada. Burada yoksa ileride benzinlik var, oradan alacağım. Bakıyorum Monster var mı? Monster yok. Arkadaşlar Monster buldum.
Sen ne alacaksın Enes?
Şimdi buradan Monster hangisini alayım? Bunu alacağım ya. Bunu mu alayım, Powerade'i mi alayım, çok kararsız kaldım. Bilmiyorum. Arkadaşlar ben anlık kararla Monster yerine gidip Powerade aldım. Çünkü hem sporcu içeceği hem de ben futbol oynadığımdan dolayı arkadaşlar Powerade'i daha sağlıklı buldum. Ee, yanlışlıkla bu arada kameradan çıktım. Kamera kapandı. Neyse orayı ben birleştiririm de. Gidip daha sağlıklı olduğu için Powerade aldım Monster yerine. Böyle. Arkadaşlar ben Adana'da yaşadığımdan dolayı burada fazla soğuk olmaz sanmıştım ve üstüme sadece bir hırka almıştım. <laughs> Keşke mont alsaydım. Burası acayip soğukmuş.
Beni dinlemedi tabii.
Şu an <laughs> şu an çok ama çok üşüyorum, hatta titriyorum. Ama aç olduğumdan dolayı da. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz arkadaşlar. Orayı çekmem büyük ihtimalle. Artık yolu çekerim. Yolda artık görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bizim molamız bitti, yemeğimizi yedik.
Bekle lan ben de başlayayım.
Bir fotoğraf çekindim.
Dur dur.
Çok iyiydi, onu zaten koyarım.
Arkadaşlara sor soruyu.
Ee, şimdi artık çıkıyoruz. Yolda da çekeriz.
O köpekler senden mi daha pahalı ben? <laughs> Senden mi daha pahalı benim böbreğimden mi?
<laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi yola çıktık. Ee, yoldayız şu an. Rüzgar da burada şu an, o da video çekiyor. Asel de orada. İkisinin de uykusu var. Hele Asel'in gözünden uyku akıyor.
Arkadaşlar,
Ben uyuyacağım şimdi arkadaşlar.
Şu an
arkadaşlar saat akşam ikide varacağız. İki.
şu an gayet her şey güzel bence. Yani benim açımdan.
Aa, abi top oynarsak video çekecek miyiz?
Hayır.
Niye?
Ne kadar yakışıklıyım lan. Neyse. Ee, neyse yeter cıvıdık. Şimdi gayet de güzel gidiyoruz ama hava buz gibi. Yani
Şey, abi
Arkadaşlar elim buz
Adana'yla
senin gelmeseydi.
tutmuş.
Adana'yla alakası yok.
Arkadaşlar şu an saat bir kırk beş ve şu an görüntümüz daha yeni uyandı. Şu an üstümde ben de birazcık on dakika yirmi dakika falan uyumuşumdur en fazla. Gözümü o da dinlendirdim. Uyudum değilmez ona. Yani bir yarım saate varız diye düşünüyoruz. Saat bir kırk beş. O da orada video çekiyor.
Çektiğim kadar çekeceğim.
Asel de böyle. Üstüme uzanmış, ben de kapıya yaslanmış.
Bir saat inşallah.
Bir yarım saate varınca görüşürüz. Acayip uykum var ama uyuyamıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar biz sonunda Ankara'ya vardık dayımgile.
Ge- ge- evet arkadaşlar.
Burada hava inanılmaz soğuk. Bir de biz e, yayladayız şu an. Yani normal merkezden daha soğuk yaylada olduğumuz için acayip soğuktu. Direkt kendimi odaya attım. Böyle bir yolculuk vlogu umarım beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır.
Arkadaşlar.
Videodan keyif aldıysanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar. Ee, yarın çok güzel bir video geliyor. Ona da abone olmayı unutmayın.
Yarın değil pazartesi. Görüşürüz.